Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte on sekiz Ocak iki bin yirmi dört Perşembe gününün güncel altın fiyatlarına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız altın fiyatları videolarımızdan anında haberdar olmak için mutlaka kanalımıza abone olmalı ve videolarımızı beğenmelisiniz. Biz de sizlere tüm altın fiyatlarını en ince ayrıntısına kadar aktaralım. Tabii ki serbest piyasa fiyatlarını sizlere söylüyoruz. Kuyumculara, bankalarda bu fiyatlar değişkenlik gösterebilir. Ee, serbest piyasada altın fiyatları daha düşük, ee, gerçek piyasada, işte reel piyasada daha yüksek olacaktır kar marjına göre. Gram altın alış fiyatı bin dokuz yüz altmış üç lira, satış fiyatı bin dokuz yüz altmış dört lira. Çeyrek altın alış fiyatı üç bin yüz yetmiş dokuz lira, satış fiyatı üç bin iki yüz otuz lira. Yarım altın alış fiyatı altı bin üç yüz elli dokuz lira, satış fiyatı altı bin dört yüz altmış dokuz lira. Tam altın alış fiyatı on iki bin altı yüz seksen lira, satış fiyatı on iki bin sekiz yüz seksen bir lira. Cumhuriyet altın alış fiyatı on iki bin dokuz yüz yetmiş üç lira, satış fiyatı on üç bin yüz doksan sekiz lira. on dört ayar altın alış fiyatı bin yüz yetmiş iki lira, satış fiyatı bin yüz yetmiş üç lira. on sekiz ayar altın alış fiyatı bin beş yüz bir lira, satış fiyatı bin beş yüz iki lira. yirmi iki ayar bilezik alış fiyatı bin yedi yüz seksen altı lira, satış fiyatı bin sekiz yüz kırk beş lira. Reşat altın alış fiyatı on üç bin elli altı lira, satış fiyatı on üç bin iki yüz elli yedi lira. Ata altın alış fiyatı on iki bin dokuz yüz yetmiş yedi lira, satış fiyatı on üç bin iki yüz iki lira. Hemen devam ediyoruz. Gremse yani e, iki buçukluk altın olarak da biliniyor. Alış fiyatı otuz bir bin beş yüz altı lira, satış fiyatı otuz iki bin yüz iki lira. Beşli yani beşli bir yerde alış fiyatı altmış iki bin sekiz yüz on üç lira, satış fiyatı altmış altı bin yedi yüz seksen dört lira. Ons altın alış fiyatı iki bin yirmi yedi dolar, satış fiyatı iki bin yirmi sekiz dolar. Gümüş alış fiyatı yirmi iki lira on altı kuruş, satış fiyatı yirmi iki lira yirmi kuruş. Hamit altın alış fiyatı on iki bin dokuz yüz elli dört lira, satış fiyatı on üç bin üç yüz elli beş lira. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte on sekiz Ocak iki bin yirmi dört Perşembe'nin güncel altın fiyatlarına baktık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.